Evet arkadaşlar, bundan sonra her videomda arkadaşlar sizlere bedava Robux dağıtıyor olacağım. Peki Robux'ları nasıl mı kazanacaksınız arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde şu an izlediğiniz videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açarak hızlı bir şekilde iki şartı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki kısımdan hemen daha fazla göstere tıklayıp Discord sunucumuza katılıp Roblox grubumuza katılarak arkadaşlar hızlı bir şekilde çekilişlere katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ama Roblox grubumuza arkadaşlar 15 gün kesinlikle katılmanız şart arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü eğer ki 15 günün altında katıldıysanız sizlere Robux atamıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve bu şartları yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yorumlar kısmına gelip tüm şartları yaptım ve yanına güzel bir şekilde güzel bir yazı yazabilirsiniz arkadaşlar, fark etmiyor. Altta da Roblox isminizi yazarak arkadaşlar hızlı bir şekilde yorum yapa sadece tıklayarak arkadaşlar çekilişe böyle katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar şartları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Neyse o zaman sizleri çok fazla bekletmeyeyim, videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopat deli bir videoda daha karşı karşıya arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi arkadaşlar, Pet Simulator X'in yılbaşı güncellemesi arkadaşlar. Ve bu yılbaşında güncellemesinde de arkadaşlar birkaç tane yeni huge pet geldi arkadaşlar. Ve biz bu yeni huge gelen, söyleyemedim. Yeni gelen bu huge petlerin hepsini nasıl alacağınızı hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine aynı şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Şu an saat sabahın 10'u ve ben bugün bunu yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah edit yetiştiririm ve bugün atarım ben bunu. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki yeni gelen huge pet gel. Ben niye konuşamıyorum bugün ya? Allah Allah, iyice mal oldum iyice. Neyse. <laughs> Bak iyice mal oldum. Harbiden iyice mal oldum. 34 saniye var bu arada arkadaşlar bunun gitmesine. Snowflake Pegasus var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 302 trilyonluk Rainbow vardı arkadaşlar. Bunları 600 milyon verdim tanesine. 4-5 tane çıkarttım. Bir tane de bende normal Rainbow vardı arkadaşlar. Gittim bunu Dark Tech'te arkadaşlar. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Gittim ve Dark Tech'te arkadaşlar bunu hemen bir Dark Matter'a bastım arkadaşlar. Dedim ki bakayım dedim acaba nasıl olacak falan filan diye. Şöyle gördüğünüz gibi 4 saati var. 200 Robux falan bekliyor. Bir de ayrıca de diğer petin de şöyle bir 100 Robux'luk falan 6 tanesini bastım arkadaşlar. Şöylesine bir umursamadım pek fazla. Haberiniz olsun. Şöyle bastım ama fakat şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dark Tech'te ben bunu bastım ya arkadaşlar. 5 saat sonra ben bunu alacağım. Acaba gücü ne kadar olacak diye çok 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 merak da ediyorum arkadaşlar. İnşallah güzel yüksek şeyler verir arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde shop bölümüne tekrardan gidelim arkadaşlar. Çünkü sizlere bugünkü videomuzda zaten dediğim gibi arkadaşlar yeni gelen huge pet'ini nasıl çıkaracağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bugün konuşamıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Cidden konuşuyorum bu arada. Salak gibi oldu iyice ya. Neyse. Şöyle Christmas World'a hemen hızlı bir şekilde geçelim. Normalde teleporttan da geçiliyordu. Böyle daha güzel ve havalı oluyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle geçmek istedim. Bu arada arkadaşlar Advent Reward mı? Aa yeni şey. Günlük görevler arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu bir alalım. 5 milyon mu verecek bana? Yani 5 milyon arkadaşlar bu arada hiçbir şey. Cidden hiçbir şey.
Bu arada arkadaşlar Gingerbread Coin nasıl kasılır onun taktiğini tekrardan çekeceğim, haberiniz olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu an arkadaşlar burada şöyle petler var arkadaşlar. Petler diyorum, yumurtalar var arkadaşlar. Jolly Egg var, Case Egg var, Gingerbread Egg var, Reindeer Egg var, Ornament Egg ve Christmas Tree Egg varmış. Ve burada da arkadaşlar en güzel egg yani Snowman Egg var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Bu da şöyle bir kardan adam yüzüne sahip bir yumurtamız var arkadaşlar ve bunun içinden arkadaşlar gördüğünüz gibi bize bir huge pet çıkartıyor. İki tane o alan çok büyütmüş. Oo dur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane yeni mythical. Ayrıca de bir ton rare, legendary ve normal basic petler de var arkadaşlar. Zaten bunların hepsini diğer taraflarda da görebilirsiniz. Fakat burada 40 milyonu tanesi açılıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve bende arkadaşlar bildiğiniz gibi Actable X var. Görüyorsunuz, istersem üçlü açarım, istersem 8'li açarım, fark etmiyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar ben Basic, Rare, Epic'ler ve Legendary'leri siliyorum. Mythical'lar ve Exclusive'ler açık kalıyor bende. Siz nasıl yaparsınız bilmem, ben böyle yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü Legendary artık o kadar da değerli değil benim için. Yakın zaman içerisinde arkadaşlar, bu arada ben bu videoyu çektikten sonra hemen Gingerbread Coin nasıl kasılır onu da taktiğini çekeceğim arkadaşlar. Bu arada hiçbir şekilde diğer YouTuber'lara pek fazla itimat göstermeyin arkadaşlar. En kalitelisini zaten tekrardan ben gösteriyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Onun da zaten videosunu yakın zaman içerisinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kanala zaten ben onu atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek seferde 145 milyon aldım. Daha fazla güzel taktikler de var arkadaşlar. Göstermiyorum şu anlık sadece. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunların hepsini göstereceğim. Çok yakın bir zaman içerisinde göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bakın arkadaşlar. Sizler şimdi Snowman Egg'ten şöyle şu yeni gelen Huge Pet'i çıkartmak istiyorsunuz. Doğru değil mi? Ben de çıkartmak istiyorum. Bu arada hiçbir şekilde çok fazla umursamadan şey yaptım. Nasıl desem, açmaya başladım. Arkadaşlar bakın. İlk önce yapmanız gereken şey şu. Exclusive Shop'tan arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada triple coins, triple damage falan filan var arkadaşlar. Bunları açmıyorsunuz. Gerek yok. Ama isterseniz daha fazla kasmak amaçlı ben bunları yine açacağım arkadaşlar. Ben bunları açıyorum çünkü bir yandan petimi gelip arkadaşlar petlerimi buraya bırakacağım. Bir yandan kendi buradan kassınlar. Ben de bir yandan arkadaşlar burada yumurtamı açabileyim arkadaşlar. Hani bir yandan oradan bana coin gelsin. Bir yandan da ben buradan da açabileyim arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada benim hatta yerim 332 pet lik yerim varmış arkadaşlar. Ben burayı dolduracağım arkadaşlar büyük ihtimalle yine. Bakın burada E'ye bastığımız zaman arkadaşlar 8'li açma ve 3'lü açma falan filan geliyor. Auto Hatch varsa zaten turn on'a basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde açmaya başlıyor. İlkinden zaten Mythical çıkartmamız da normal arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun yani sonuçta ben açıyorum arkadaşlar.
Aa, Slay Cat de mythical'mış. Arkadaşlar dediğim gibi böyle yaparak kendinize hızlı bir şekilde bir yandan hem kasabilirsiniz, bir yandan da böyle kolay bir şekilde mythical değil de direkt hani istediğiniz huge pet var ya arkadaşlar şu an. Bu huge pet'ten çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu arada bunu çıkartmak için hiçbir şekilde uğraşmadım. İlk defa açıyorum şu an bu yumurtayı. Buradan basit bir şekilde nasıl çıkaracağınızı, en kolay bir şekilde nasıl çıkartacağınızın taktiğini gösteriyorum şu an sizlere arkadaşlar. Active X olursa daha iyi kasabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca de boost'larınız varsa arkadaşlar gidip triple coins, triple damage falan filan bunlara basabilirsiniz. Ayrıca de arkadaşlar birkaç tane daha şöyle bir olay daha var arkadaşlar. Belki bilmeyen kardeşlerimiz de vardır arkadaşlar. Bunu belki yapmak isterseniz gidip arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. The Void bölgesinde biliyorsunuz ki arkadaşlar bizlere burada bir şans faktörü denilen olaylar vardı arkadaşlar. Bakın tam da şurada server boost falan muhabbeti vardı arkadaşlar. Bakın triple coins basmış biri, super lucky falan da basmış. 2 dakika boyunca ekstradan hani bu serverda super lucky falan filan varmış. Bakın görüyorsunuz. Bunu 2 dakika sonrasında tekrardan biri daha basarsa bence gayet güzel bir şekilde olabilir. Triple damage muhabbeti de varmış arkadaşlar ve ayrıca de yine triple coins muhabbeti de var burada. İsterseniz basabilirsiniz arkadaşlar bunları bu arada. Yarım saatliğine basıyor ama 20 tanenizi götürüyor arkadaşlar. Böyle bir kötü özelliği de var fakat yine de iyi mi? İyi arkadaşlar. Bence gayet iyi. Gidip arkadaşlarınızla böyle güzel birkaç tane server bulursunuz arkadaşlar. Onlarla girersiniz. Oradan hem bir yandan kasarsınız hem de bir yandan da kendinize gelip böyle buradan çıkartma şansınızı yükselttikten sonra gelip kendinize buradan Snowman Egg'ten arkadaşlar böyle hızlı bir şekilde çıkartmaya çalışırsınız arkadaşlar. Ben bu arada hiçbir şekilde 21'li pet takmaya kadar açmayı düşünmüyordum ama artık bence açmam gerekiyor. Şöyle buradaki yumurtaların hepsinden sonra birkaç tane daha ekstra benim pet almam gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Pet Collection'dan benim serileri tamamlamam gerekiyor ki bana yeni bir tane daha pet takma hakkı versin arkadaşlar. 21 tane olacak inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar Mythical'lar falan çıkıyor, Legendary'ler falan çıkıyor ve şu an benim hiçbir şekilde envanterimde çok fazla yer kaplamıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz çünkü ben Mythical'ları sadece aktif ettim. Legendary'dir, Rare'dir, Basic'tir falan bunların hiçbiri hiçbir şekilde benim envanterime gelmiyor. Hemen otomatikmen siliniyor. Şunun sayesinde arkadaşlar sol tarafta bulunan Auto Hatch kısmı mıydı? Bu neydi? Auto Settings. Heh. Buradan yaptım arkadaşlar. Bence siz de yapabilirsiniz. Yani böyle yaparak güzel bir şekilde siz de Mythical'lardan ya da isterseniz de Huge Pet'lerden çıkartma şansını elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın dediğim gibi server boostlar kesinlikle çıksın arkadaşlar. Bakın server boostlardan basın kendinize.
Serverdaki herkese şans veriliyor arkadaşlar. Bir yandan da kendi normal süper lucky'niz ve ultra lucky'nizi de basarsınız arkadaşlar. Bunlar da size ekstra şans verir arkadaşlar. Ve ayrıca da arkadaşlar dediğim gibi şu başlarda ta bakın arkadaşlar benim petlerim geldi mi daha gelmedi görüyorsunuz. Ta orada hala yeni kırdılar. Bakın yeni kırdılar, yeni geldiler. Ve toplam bana şu an görüyorsunuz bakın arkadaşlar 8B, 10B, 12B, 13B falan verdi arkadaşlar. Yani bence bu yine az bile neredeyse benim için. Siz dersiniz ki abi nasıl az falan filan dersiniz. Ben arkadaşlar az diyorum çünkü gerek yok. Şöyle buna tekrardan basıyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde North Pole'a tekrardan değil de Wonderland'a geri gelmem lazım. Ki buradan tekrardan bunu açabileyim arkadaşlar. Turnet'a tekrardan basıyorum arkadaşlar ve böyle hızlı bir şekilde tekrardan açmaya başladım arkadaşlar. Çok fazla uzattım farkındayım ama hani bazı anlamayan güzel kardeşlerimiz de olduğu için böyle kademe kademe adım adım anlatıyorum. Ama çoğu kardeşimiz de videoyu ileriye sardığı için salak gibi anlayamıyor. <laughs> Bu sefer de beni çıldırtıyor yemin ediyorum bak. Böyle muhabbetlerden nefret ediyorum. Abi işte çıkartmak dışındaki her şeyi gösteriyorsun. Ya kardeşim en kolay çıkartma taktiği bu. Gidip de eğer ki başka YouTuber'ların gösterdiği arkadaşlar bunu bedavaya alıyorsunuz tıklayın tamamdır. Bundan sonra hesabınıza gelecektir falan filan muhabbeti yapıp da linke tıklarsanız ya da gidip de çocuğun size atacağı yanlış bir şeye tıklayıp da ondan sonra hesabınızı kaybederseniz de ben sizi görürüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse zaten gösterecek başka bir şey de yok. Ben size en kolay çıkartma taktiğini gösterdim. Birazdan ben de zaten bir yandan video edit yaparken bir yandan da arkadaşlar oyun arka planda böyle kendine kasmaya devam edecek arkadaşlar. Bu arada buradaki günlük görevlerdeki ödüller de iyiymiş bu arada ya. Ben o kadar da çok fazla şey yapmıyorum da bak şu Stocking Gift muhabbeti ve Christmas Bot muhabbetini de çok merak ettim. Şunlar gereksiz ya. Gerek yok anasını. Ben bunu ne yapacağım? 13.5T Silver Stack bunlar çok eskiden kaldı ya. Neyse. Oha bir şey diyeceğim. Onu tekrardan kırmışız lan biz. Acaba kaç B verecek bu sefer? Bu sefer çok fazla vermedi ya galiba. Şöyle bir günlük hediyemiz de varmış. Onu da alalım. 98 milyon veriyor. Ya bunu da kurabiye vermen lazım kardeşim senin. Niye onu veriyorsun ki? Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi gösterdim arkadaşlar. Kolay bir şekilde nasıl çıkartacağınızı gösterdim. Bu arada arkada da varmış lan X Yusuf diye biri, neyse. Kolay bir şekilde nasıl çıkartacağınızı gösterdim arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bence güzel bir videoyu da gösterdim. Siz de isterseniz böyle çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zaman içerisinde zaten yine kurabiye coin'i nasıl kasacağınızın taktiğini de videoda olarak anlatacağım arkadaşlar. Kanalda bulabilirsiniz zaten onun da videosunu. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm bir şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.